Hemen gol atmayla başladım. Kaydı hemen başlarken açmadım. Daha dün oyuna başladım. PES atmaya da başlayacağım artık. Zamanlı PES atmaya da çalışacağım. Bak şimdi, bak şimdi. Ver pası. Bir daha ver. Geç arkaya. Geç arkaya. Ver bir orta. Bir kafa. Olmadı. Bir de vuruş. Gol. İşte bu kadar ya. Vay Kayseri ya. Kayseri'yle oynuyoruz. Şu kaleci yedi. Kafa attık, olmadı. Bir de şut. Hoppa. Pas verir gibi. Başlayın bakalım. Ben bunlara o gol atar mıyım? Atarım ya. Şimdi de bir gol çaksam. Arkadaşlar daha da bir gol atmışım. Öf öf öf. Messi bir kafayı çakmış. Aynı böyle bir orta açtım. Bak böyle böyle böyle. Ay! Kafaya gel. Kaleci deli oldu. Henryson, Lionel Messi. Orta açtı. Kafayı koydu Messi. O aralıkta. Bu nasıl bir gol? Lionel Messi. Gördüğünüz gibi spiker bağırıyor. Lionel Messi. Lionel. Konuşmayı unuttum abi. Henryson aldı. Bir orta çaktı. Yine bir kafa. Direkt olmadı. Yine Henryson'a ver. Phil Foden. Hayır. Maç bitti ya. Atamadım. Neyse şimdi 6 gol attığımızda öbür yarısında 6 atsak 12 gol atarım ya. Arkadaşlar göstereceğim size hemen golümü. Messi'nin kafa golü. Bunu geçelim hemen. Daha bu kalecinin. Bekle. Bekle. Lionel Messi bak. Geliyor bir orta açıyor, bir kafayı koyuyor yerden. Bir de şunu göstereceğim. Bir tane daha vardı. Kaleci attım bak. Bunu geç. Bunu da geç. Bak bak. Gelen dondurma. <laughs> Geliyor defans oradan bir koyuyor. Kaleci kaleciye gol atıyor. Kaleciyi çıkardım. İlk sarı kart yedi. Bizim kaleci. Çıkarttım. Yanlışlıkla foul yaptı. Sonra sinirlendim. Bir çıkardım. Neyse devam edelim. Kayseri şimdi deli olmuştur. 6 gol. Kayseri. Kayseri olanlar. Sapladık Kayseri'ye. <laughs> Bak çok kolay abi. Orta sahadan deneyeceğim. İnşallah gol olur. Orta sahanın biraz ilerisinden deneyeceğim. Buradan. Pof. Ah be. Biraz daha yandan olsaydı abi, bu ne ya?
İzleyin bak dondurmayla nasıl gol atıyorum arkadaşlar. İzleyin. Bak nasıl dondurmayla gol attığımı nasıl. İzleyin. Bak vurdu, tamam mı? Geriye saldım, dondurmaya verdim. Gabriel Sara dondurmaya verdi. Bak sarı kart yedi gördüğünüz gibi. Şöyle. Oğlum dondurma öbür oyunculardan daha hızlı koşuyor. Bu nasıl bir iş ya? Buradan deneyeyim mi lan? Quaresma. Ay! Kaleci! Gider dondurma, bu nasıl bir gol? Quaresma! Quaresma! Unutmadık seni. Unutmadık seni Quaresma. O nasıl bir çakış? Kayseri'yi dinledi. O nasıl bir gol? Aynısını deneyeceğim. Aynısını. Abi o nasıl bir gol? 90'a girdi ya. Şaka gibi ya. Şuraya. Tamam. Geri gel. Geri gel. Tamam, pas verdik. Güzel. Hop. Aldı topu. Al o topu bir daha. Al o topu. Tamam gel. Ver pası. Olmadı. Geri. Geri ver. Geri ver. Abi geri diyorum, geri. Gel şimdi orada bir gol at. Dondurma gibi. Ya abi ya. Yere niye uzanıyorsun ki sen? Şuradan bir koy. Ah istek. Abi o nasıl bir goldü ya. Quaresma. Quaresma skills. Ay bu da güzel goldü. Ama bu normal goldü. Hata yaptılar. Hoppa. Şurada orta saha denemeye çalışacağım. Burada direkt topu aldığım gibi vurmaya çalışacağım. Geldi öyle. Ya orta saha değil de. Orta saha sayılmıyor çok da. Ama o nasıl bir Quaresma'ydı ya. Hella dillerde. Dillere destan. Şöyle ver. Bir vuruş. Tam kaleye. Ah be. Arkadaşlar bir ara benim şeyim 3100'dü. Hesabım. Ama o zaman Konami açmamıştım. O yüzden silindi. Şimdi bu hesabı geliştirip satmak istiyorum. Alanlara yoruma yazsınlar. Ben almak istiyorum gelişince. Ah be. Ben bu 10 gol atarım. Zamana göre 10 gol atarım. Zamanda gördüğünüz gibi şurada.
Hadi bakalım. Tamam yine abi her zaman hata yapıyorlar. Bak gördün mü? Bir orta, bir kafa. Ay. Aynı Messi de bunun gibi yaptı ama şu an Messi'ninki daha iyiydi. Messi orta, kafa gol. Göztepe'yi ağlattık be. Bam. Bu arada siz hangi takımlısınız? Ben Beşiktaşlıyım. Evet, kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada hiç sormadım. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Çek o topu. Hayır, çekemedi. Oradan bir deneyeceğim. Şöyle bir pas. Hayır, olmadı. Ondan alıp deneyeceğim. Bam. Abi bu orta sahayı ben çok beceremiyorum. 7 dakikada bir gol atmam lazım. 2 gol atarım ben 7 dakikada. Bir de pozisyon değiştiriyor. Gidin gidin. <laughs> Kaleci hata yapmaktan bıktı artık. Dondurmayı yine çıkarayım. 3 golü olsun. Çıkardım dondurmayı. Eriyeceksin eriyeceksin oğlum. <laughs> Soğuk espri değil mi? Çok buz gibi espri. Çok buz gibiydi değil mi? Eriyeceksin dondurma, eriyecek. Buradan yine bir Quaresma gelir mi? Quaresma skills? Hayır, olmadı. Of, corner. Benim kaleci de gelecek. Dondurma da gelecek. Son dakikalar olduğu için kaleler de geliyor. Aa, benim kaleci orada. Direkt kaleci. Yeni başladığım için bakın gösteriyor. Biliyorum abicim, biliyorum. Daha önce oynadım. Verdik kaleciye. Bir gol. Olmadı. Bir daha. Olmadı ya. İptal olmadı. Kaleye döneyim mi? Yok. Şöyle bir pas verdik yine dondurmaya. Ay aa! Falsoyu gör. Falsoya gör. Abi. Bir gol atar mıyım? Abi bir gol atamazsam risk ha. O kadar söz verdik. Bir pas bir de şut olmaz mı? Lan oğlum. Atamazsak vallahi ismimiz çıkar. Hayır. At o golü. Atacağım o golü. Hayır ya. Abi 9 gol attım. Çok özür dilerim ya. Neyse arkadaşlar, bugün de 9-0 Göztepe'yi yendik. Yarın da ya Brawl Stars ya da bu akşam Brawl Stars ya da PES atarım. Görüşürüz.